Atomy Velvet Mat ve Likit Rujlar. Doğanın dünya kadınlarına sırrını açtığı Atomy Mat Rujlar. Bitkilerin gizemli yapısından oluşan Atomy Mat ve Likit Rujların bulaşma özelliği yoktur. Kalıcıdır. Kendini korur. Güneş ışınlarıyla mücadele eder. Yaşlanma karşıtıdır. Blurring etkisiyle pürüzsüz bir görünüm sağlar. Dudaklar arasındaki boşlukları doldurarak kırışıklık etkilerini engeller. Atomy'de doğanın mucizevi bileşimi rujların içeriğinde yer alan 4 ana etken özelliğe sahip bitkilerin özellikleri. 1. Kırmızı çiçek yağı. Tabiri caizse kırmızı kantaron yağı olarak da bilinir. Tıp biliminin vazgeçilmezidir. Kantaron bitkisinin kurutularak yağların damıtılması sonucu elde edilen kantaron yağı, hücre yenilenmesini destekleyen bir özelliğe sahiptir. Bundan dolayı dudaklar üzerinde büyük etkisi vardır. Elastik niteliği sağlayarak dudak ve dudak çevresinde bariyer oluşturarak yaşlanma, kuruluk, kırışıklık askeridir. Dudakları içten dışa yeniler, korur ve gençleştirir. 2. Kamelya çiçeği yağı. Omega yağ asitleri, E vitamini, protein içeriği sayesinde dudakların güzelleşmesini, beslenmesini, kan dolaşımını da sağlayarak sağlıklı olmasını hedefler. 3. Aspir tohumu yağları. Omega 3 ve 6, E vitamini, B1, B3, B6 vitamini, fosfor, demir, antioksidanlar ve antiseptik içeriğiyle dudakların bariyerlerini korur. İleri yaşlarda yaşlanmayı geciktirir ve dudak bariyerlerine set çeker. 4. Kuşburnu yağı. Tamamen mineral zenginidir. K vitamini, E vitamini, mangan, sodyum, magnezyum, karoten bulunur. Bütün bu bileşeni sayesinde dudakların kurumasını engeller ve %100 uzun süreli nemlenme sağlar. Dudakların koruyucu bekçisidir. Atomy.